Fem-i Muhsin Bölüm yüz seksen iki, Sayfa beş yüz seksen beş. Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözüdür. İnsan Allah'ın özüdür. Biz kendimizi bu inançta görüyorsak o zaman selamete çıktık demektir. Allah'ımız buyuruyor ki, bir vücudum, benden başka bir varlık yoktur. Muhittin Arabi Hazretleri, vahdet-i vücut vardır, yani vücutta birlik vardır dedi. Ve bu anlatımı yapmak üzere görevlendirildi. Ancak pek çok İslam uleması bir Allah var, bir de bizler varız diyerek kendilerine haktan gayri bir vücut isnat edip vahdet-i vücudu ve bu anlatımı yapmakla görevlendirilmiş Muhittin Arabi Hazretlerini kabul etmediler. Hatta tel'in ettiler, lanetlediler. Neden kabul etmediler? Hazretim şöyle buyurdu. Çünkü vücutta birlik denince akıllarına necis şeyler geldi. Necis şeylerde, yani pis şeylerde birlik olması fikri onları inkara yöneltti. Çünkü onlar dünyevi hayata göre düşündüler. Kaldır dünyayı, ne necis kalıyor ne de başka bir şey. Necis bize göre necistir. Hakka göre her şey tayyiptir. Sonra sen necis görüyorsun ama bahçıvan fidanın dibine döküyor da gül oluyor, kokluyorsun, yakana takıyorsun. Çünkü hepsi Hakk'ın vücududur. Ne yapıyor? Necis olan şeyi güle tahvil ediyor. Hani nerede kaldı necaset? Şimdi gerçek iman sahibi Hakk'ın bütün varlıklarına, hepsine birden inanır. Ondan başka bir mevcut olmadığını yakinen bilir. Gerçek iman sahibi olur. Bir başka örnek verilebilir. Bir ampul düşünün. Cereyan gelirse yanar, ışık verir. Gelmezse ancak bir cam parçasıdır. İşte bizler de birer ampul gibiyiz. Cereyan geldi, hepimiz parladık, kişilik sahibi olduk. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin ortaya çıktı.
Allah cereyanı kesti. Hani Ahmet, hani Mehmet, hani Hasan, hani Hüseyin? Kimse kalmadı. Bir Allah'tan başka. O halde gerçek olan, var olan, mevcut olan kim? Bir Allah. İşte geldin la mevcude illa hu noktasına. Fikriyatımızı, idealimizi, felsefemizi Allah'a göre değerlendirdiğimiz zaman doğrudur. Kullardan Allah'a değil, Allah'tan kullara doğru geleceksin. O zaman fikrini sağlam temeller üzerine oturtmuş olursun. O inanç, gerçek kurtuluşunu ve ebedi kalmanı sağlar. Aksi halde gizli vücut dalgaları haline gelir, silinir gidersin. Hazreti Adem'den evvel yeryüzünde can kavmi vardı. Gerçeği bulamadılar. Kaybolup gittiler. Halbuki Allah'ımız bizi yarattı. İnsan olduk, bir isim aldık. Arzumuz, niyetimiz, hedefimiz var. O zaman bu isminin ahirette de devam edebilmesi için imanın doğru olması lazım ki insanlar ebedi kalabilsin. Aksi halde gizli vücut dalgaları haline gelir, silinir gider. Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri buyuruyor ki, gökten bir yağmur damlası düştü deryaya. Bir baktı ki sonsuz bir su. Bir de kendine baktı, bir damla. Dedi ki, Ya Rabbi, bu da su, ben de suyum. Ama bu deryanın yanında benim hükmüm ne ki? Sıfırım. Tevazu ve rıza noktasına geldi. Buna karşılık Allah da onu bir istiridye içine koydu. Orada büyük bir inci oldu. Gün geldi, o kıymetli inciyi buldular. Padişahın tacının sorgucuna taktılar. İşte bizler de Hakk'ın huzurunda sıfır olduğumuzu idrak ile tevazu ve rıza noktasına gelirsek selamete ereriz. Bunun için onun nizamı ilahiyesini aynen kabul edin. Benim aklım yatmayabilir, bugün için anlamayabilirim. Ancak Kur'an'da ne yazıyor, Peygamberimiz ne söylemiş? Aynen kabul ya Rabbi deyin. Bizim bilgimiz yetmiyor, İlmimizi artır. Katından bize anlayış ver de daha güzel idrak edelim ya Rabbi derseniz makbul olur. İşte o zaman Allah dilerse affeder, selamete koyar noktasına gelirsin. Aksi halde bazısını kabul, bazısını reddettin, o zaman ona göre hüküm vermek icap eder. Dileyip dilememek Allah'a kalmıştır.
Miraç. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresinde İsra olayı var. Yani Peygamber Efendimizin bir gece Mekke'den Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e gitme olayı. Bir de bundan başka Miraç olayı var. Yani Peygamber Hazreti Muhammed'in Kudüs'teki Mescid-i Aksa'dan göğe yükselerek Hakk'ın huzuruna varıp Allah'la konuşma ve görüşme hali için. Profesör Yaşar Nuri Öztürk, Kur'an'daki İslam ve beş yüz Soruda İslam adlı kitaplarında İsra'dan ayrı olarak bir de Miraç var mıdır? Yoksa ikisi aynı şey midir diye soruyor. Ve devamla kitaplarında bu olayları tenvir ediyor, aydınlatıyor. Ve diyor ki Kur'an'da Miraç adıyla düzenlenen bir olay yoktur. Ve devamla değerli ilahiyatçı doçent Hüseyin Atay, Diyanet İşleri Başkanlığı Kur'an-ı Kerim Meali yazarı mütercimin görüşlerine kendisi de iştirak ederek şöyle naklediyor. İslam aleminde Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra büyük mitoloji yazarları çıktı. Peygamberi öyle hikayelerle o kadar çok büyüttüler ki onu ad koymadan Tanrı yaptılar. Allah'ın karşısına çıkarıp yüz yüze konuşturdular. Bu rivayet ve hikayelerin nereden, niçin kaynaklandığı konusunda eski alimler hiç durmadılar. Sadece hadisçiler, yani Hazreti Muhammed'in sözlerini kitaplarda toplayan alimler, hadis ravilerinin, yani Peygamber Efendimizin sözlerini babadan oğula nakleden kişilerin zahiri durumlarına, yani güvenilir olup olmadıklarına biraz bakıp, adamın yalan söylemeyeceği hükmüne vararak, söylenen sözü Kur'an gibi dinde senet kabul ettiler. Genel kanı odur ki bu sözler, yani Hazreti Muhammed'e ait olduğu söylenen sözler, hadisler, birinci ve ikinci neslin gençlerinin, yani Hazreti Muhammed'in Hakk'a yürümesinden sonra gelen kuşakların sözleri olup, sonradan Hazreti Peygamber'e isnat edilmiştir. Hazreti Muhammed'e isnat edilen bir olay da Miraç olayıdır. Miraç göğe çıkma anlamına gelir. Zaten Araplarda da asansöre Miraç denir. Yukarı çıkaran alet anlamına gelir. Ama dinde Miraç olayı, yani Hazreti Muhammed'e isnat edilen Miraç olayı, Hazreti Muhammed'in Kudüs'ten Burak denilen bir hayvana binip yedi kat göğün üstüne arşa çıkıp, haşa, Allah ile yüz yüze konuşmuş olmaya denir.
Hazreti Muhammed her gökte bir peygamberle karşılaşmış. Birinci gökte Hazreti Musa peygamber varmış. Yüce Allah'ın istediği zaman sevgili kulu Hazreti Muhammed'i kainatın içinde istediği yere götürmesine, getirmesine akıl, metafizik açıdan imkanı akli ile mümkündür diyebilir. Ama imkanı fiil açısından Kur'an, Hazreti Muhammed'e Yüce Allah'ın karşısına çıkıp da yüz yüze konuşmasına izin vermez. Çünkü bu durumda Yüce Allah'ın madde ve cisim olması icap eder, diyor. Sayfa beş yüz doksan.